Merhaba arkadaşlar, Edebiyatın ve Türkçenin Yıldızı Süre yayınlarına hoş geldiniz. Batı ve Türk Dünyası Şiiri Test on yedi ile karşınızdayım. Ben Akif Hoca, başlasın mı? Fıtı fıtı diyelim o halde. Duydunuz o sesi sevgili dostlar, şimdi ne diyor bakalım. Hemen diyor ki aşağıdakilerden hangisi bu parçada belirtilen şiir anlayışına göre şiir yazmamıştır? Hmm, anlayışı bir anlamamız gerekiyor bakalım. Kişinin duygusal yönü gerçek anlamlı sözcüklerle değil, simge yüklü ve kapalı bir dille anlatılmalıdır. Şiir öğreticilikten ve kalıplaşmış seslenmeden kurtarılmalıdır. Şiir yazarken sözcüklerin müzik kalitesi ve çağrışım gücünden yararlanılmalıdır. Ha, çağrışım gücü de dediğine göre o zaman sembolizm aklıma geliyor. Can dostlar, müzikalite dedi, müzikalite deyince musiki, malumunuz yine sembolizmle karşımıza çıkan bir durumdu. Ve Charles Baudelaire e, sembolistlerin öncüsü ve müjdecisiydi. Arthur Rimbaud yine aynı şekilde sembolisti. Paul Verlaine e, dolayısıyla yine sembolisti. Mallarmé serbest ölçüyle de ilk şiiri yazandı Batı'da. Dolayısıyla sembolisti. E, Morris'a yer verilmemiş olabilir ama Pushkin cevapmış. Cevap Ankara, Alexander Pushkin. Cevap A, işte bu. Batı Dünyası ve Türk Dünyası şiiri test on yedi ve soru iki. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Betimlemeye, düşünceye, biçim ve söyleyiş güzelliğine önem veren Parnasyen şairler sözcüklerini titiz bir şekilde seçmişler. Ha, Parnasyen ölçü ve uyağa önem vermişlerdir. Sanat için sanat anlayışına bağlı kalan bu şairlerden birinin de olduğu söylenebilir. Efendim şimdi Goiter hastalığından, Goiter hastalığı diye bir hastalık vardı. Goiter aklına gelsin. Parnasyen'di. Parnas dergisi etrafında toplanan sanatçılar da bunlar. Efendim Banville, e, Banvit diye bizde de bir marka var, tavuk markası, oradan aklına gelsin. Efendim Edgar Allan Poe, yani sanki bu e, romantik yazıyordu. Can dostlar, bir kenara bıraktım. Francesco Coupe diye bir araba markası var mıydı? Evet hocam. Dolayısıyla böyle marka isimler gibi duruyor ya bu sanatçılar. O yüzden Parnasyen'di. Efendim Maria Verdi ve çizgi film kahramanı gibi duruyor hocam. Haklısın. Cevap o zaman Allan Poe. Cevap C. Annabel Lee diye bir şiiri vardı. Cevap C. Batı ve Türk Dünyası şiiri test on yedi ve soru üç. Bu cümlede altı çizili yerlerden hangisi bir bilgi yanlışlığı vardır şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Şiirde biçim kusursuzluğunu ön planda tutan ünlü Fransız şair Arthur Rimbaud açık anlatımdan kaçınmış, kapalılığı benimsemiş. Evet, duygularını ve izlenimlerini sözcüklerin müzikalitesini dikkate alarak sürrealizm akımının en büyük temsilcisi olmuştur.
Şimdi can dostlar burada sembolizm demesi lazım çünkü Arthur Rimbaud biçim kusursuzluğu ve müzikalite gibi ifadeler kullanıyor. Sürrealizmde rüya, bilinçaltı gibi kavramlar geçiyordu. Dolayısıyla e, sanırım beşi değiştirsek düzelecek hocam. Haklısın. Cevap ne? Cevap Edirne. Cevap E. Batı ve Türk Dünyası şiiri testi on yedi ve soru dört. Annabel Lee diye bir şiir. Edgar Allan Poe hocam harikasın. Seneler seneler evvelde bir deniz ülkesinde yaşayan bir kız vardı, bileceksiniz. İsmi Annabel Lee. Hiçbir şey düşünmezdi sevilmekten, sevmekten başka beni. O çocuk, ben çocuk, memleketimiz o deniz ülkesiydi. Sevdalı değil, kara sevdalıydık. Ben ve Annabel Lee, göklerde uçan melekler bile kıskanırdı bizi diyor. Vay be. Bir gün işte bu yüzden göze geldi. O deniz ülkesinde üşüdü rüzgarlarından bir bulutun. Güzelim Annabel Lee götürdüler el üstünde, koyup gittiler beni. Mezarı oradadır şimdi, o deniz ülkesinde diyor. Evet, bu dizelerden hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez? E, duygular simgelerle anlatılmıştır diyor. Duygular simgelerle mi anlatıldı? Evet, e, deniz ülkesine gitmişti o Annabel Lee. Olabilir efendim, bunu tamam. Lirik bir anlatım benimsenmiştir. Eyvallah, lirizm vardı. Bir aşk vardı sonuçta nihayetinde. Serbest ölçünün imkanlarından yararlanmıştır. Buna bakmamız lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz, yedi falan çıkıyor. Serbest ölçü o halde doğru. Sosyal bir tema ile alınmıştır diyor. Hayır. Şimdi sosyal tema olabilmesi için toplumsal sorunlara değinmesi lazım. İnsanlar birbirlerini kandırıyorlar aman ha falan gibi. Yani böyle bir durum yok. Bir aşk var. Sözcüklerin çağrışım gücünden yararlanıldığını görüyorum. Eyvallah, cevap ne? Cevap Denizli. Cevap D. Batı ve Türk Dünyası şiiri testi on yedi ve soru beş. Bu parçada aşağıdaki şairlerden hangisi hakkında bilgi verilmiştir şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. bin dokuz yüz on birde Fütürist harekete katılır ve Fütürist bildiriye imza atar. Fütürizmde iki sanatçı aklımıza geliyor. En çok bilinen itibariyle Marinetti artı kimdi? Mayakovski, Rus sanatçı. Bakalım. Burjuva anlayışına meydan okuyan ve sığ kamu beğenisini sarsan edebi ürünler verir. Öğretmenlerini eski dünyanın temsilcileri olarak görmekte ve devrimle kurulacak yeni dünyaya ilişkin resimler yapmaktadır. Bu çalışmalar Rus fütürizminin, Rus fütürizminin başlangıcı olduğu söylenebilir. Bir zamanlar elden ele dolaşan Pushkin şiirlerinin yerini onun şiirleri almaya başlar. Şairin Pantolonlu Bulut önemli eserlerinden biridir. Dolayısıyla Mayakovski'den bahsediyor. En azından sanatçının Rus olduğunu da biliyoruz. Marinetti İtalyandı. Rama Rilke e, Fransızdı. E, Rilke art sembolisti, fütüristiydi. Tristan Tzara Dadaisti. E, efendim André Breton sürrealisti. Dolayısıyla cevap Bursa, cevap B.
Batı ve Türk Dünyası Şiiri Testi on yedi ve soru altı. Aşağıdakilerden hangisi verilen açıklama ayraç içindeki sanatçıyla ilgili değildir? İran Türklerinden olan Hafız, Sadi, Fuzuli gibi şairlerden etkilenen sanatçı bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında ön sözünü dönemin bilinen şairlerinden olan, olan Bahtiyar, Nafi, e, Nafisi ve Muhammed Tagi Bahar'ın yazdığı ilk şiir kitabı olan Heydar Baba'ya Selam'ı neşreder diyor. Şehriyar'ın önemli eseridir. Heydar Baba'ya Selam dolayısıyla doğru. Bulgaristan Türklerinin tanınmış şairlerinden olan şiir yeteneği ve Türkçeyi kullanmadaki ustalığı ile dikkat çeken sanatçının ilk şiir kitabı Ötesi Var bin dokuz yüz altmış üç yılında yayımlanmıştır. Bulgaristan Türklerinden olduğunu bilmen yeterli olacaktır. Recep Küpçü doğru. Türk ve Fars klasik edebiyatlarını çok iyi bilen, şiirlerini aruz ve hece ölçüsüyle yazan şairin Tan Sırları adlı şiiri vardır. Abdülhamit Süleyman Çolpan en azından sevgili dostlar Türk ve Fars klasik edebiyatlarını çok iyi bilen sanatçı olarak da kodlayabilirsin. Doğru. Halkı uyandırmak amacıyla vatan ve hürriyet temalarını güçlü bir haykırışla şiirde işlemiş olan sanatçının soru işareti. Evet, eser önemli. Adlı eseri bulunan en güzel örneklerindendir. Özer Yaş, e, Özer Yaşın değil. Şimdi burada Bahtiyar Vahapzade'nin eseri verilmiş. Özer Yaş'ın e, parantez içerisinde yer alıyor. D şıkkı ama biz bir isterseniz okuyalım diğerinde. Bakalım neymiş. Wow, uzunca bir e, cümle. Efendim Kuzey Kazakistan'ın Kızılyar şehri yakınlarında e, Bulaev kasabasında varlıklı bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen şair. Genç yaştan itibaren Rusya'da farklı bölgelerde redaktörlük, öğretmenlik, gazetecilik yapmış, şiirler ve eğitim öğretim konularında yazılar yayımlayarak halka eğitmeye ve milli şuuru canlı tutmaya çalışmıştır. Sanatçının Türkistan ve Ural adlı eserleri bulunmaktadır. Macan Cuma Bayulı. Evet doğru. Dolayısıyla cevap ne? Cevap Denizli. Cevap D. İşte bitti. Batı ve Türk Dünyası Şiiri Testi on yedi ve soru yedi. Biçim ve içerik yönüyle ele alındığında bu şiirin şairi ve temsil ettiği edebi akım aşağıdakilerden hangisi verilmiştir diyor. Gürültüler arasından dan, dan, gelir bir ses uzaktan, makinenin gürültüsü, pistonun gümbürtüsü, piston, ton, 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 piston, piston. Hocam sakin ol. Schiller e, Alman edebiyat sanatçılarından da ve romantikti. Dolayısıyla bu bir e, makineye övgü olarak karşımıza çıkan şiir. Dolayısıyla romantik şiir olamaz. E, doğayı falan resmetse, doğadaki duygulanmayı aktarsa olabilirdi hani e, ama Schiller değil. James Joyce modernist bir şiir yazmıştı ama fütürist değildi.
Yani daha çok hikaye ve romancı olarak karşımıza çıkıyor. Empresyonizm hiç değildi zaten. Marinetti fütürizm. Evet, fütürist bir e, şiir bu. Neden? Makineye övgü, makinelere övgü olunca fütürizm akla geliyordu. Modern çağa övgüydü. Marinetti de İtalyan sanatçı olarak böyle bir şiir yazmıştı, doğru, ama nereden bileyim dersen makineye övgüden bilebiliriz. Paul Verlaine sembolist sanatçıydı. Bu sembolist bir eser değil, şiir değil. Goethe, Parnasyen ve dolayısıyla hani böyle kafiye falan çok iyi olur onlarda. Yani betimleyici bir şiir olarak karşımıza çıkar. Dolayısıyla cevap D, cevap Ceyhan, cevap C. Batı ve Türk Dünyası şiiri test on yedi ve soru sekiz. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir şeklinde bir olumlu soru köküyle karşılaşıyoruz. Nokta nokta demiş sonra on altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi beş Şeki doğumlu Azerbaycanlı şair ve yazardır. bin dokuz yüz kırk iki yılında girdiği Bakü Devlet Üniversitesi Filoloji bölümünden bin dokuz yüz kırk yedi yılında mezun olmuştur. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda başlayan Özgürlük Hareketi'nin öncülerindendir. Gülistan şiirinde ikiye bölünen Azerbaycan halkının yaşadığı felaketi anlatmıştır. Evet, eser önemli. Bu yüzden milliyetçi bir kimlik ile anılmış ve Sovyet rejiminden baskı görmüştür. Özgürlük, vatanseverlik ve dini temalarda eserler veren şair, Azerbaycan halk şairi adıyla anılmaktadır. Ömürden Sayfalar, <clears throat> Benim Garibim, Vatan, Millet, Ana Dil, Bayrak şiirlerini yazmıştır. Ülkesinde özgürlük sembolü haline gelen sanatçı on üç Şubat iki bin dokuzda Bakü'de vefat etmiştir. Bahtiyar Vahapzade, evet, Azerilerin milli şairiydi. Dolayısıyla cevap Bursa ve aktarılan eserler de onundu. <clears throat> Osmanov değil, Celil Mehmet Kuluzade değil, Şehriyar. Efendim tabii Şehriyar da Azeri ama yani burada hani onun eserine yer verilmedi. Heydar Baba'ya Selam gibi bir eser yoktu. Abdurrahim Dede de değil, cevap Bursa, cevap B. Batı ve Türk Dünyası şiiri test on yedi ve soru dokuz. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Orta öğreniminden sonra Kıbrıs'ta gazetecilik ve tercümanlık yapmıştır. Kıbrıs'ta olması önemli. bin dokuz yüz elli beş yılında Londra'ya giderek Modern Diller Okulu gazetecilik bölümünü bitirmiştir. bin dokuz yüz elli yedi yılında Kıbrıs'a dönmüş. Lefkoşa'da par- Beş Parmak Uyarı ve Kıbrıs Türk Sesi dergilerini çıkarmıştır. Daha sonra Londra'da yaşamaya başlamış ve burada çeşitli işlerde çalışmanın yanında edebiyata da ağırlık vermiştir. Haftalık olarak Vatan gazetesinde editörlük ve Bozkurt dergisinde de yazarlık yapan sanatçı şiirlerin yanında denemeler ve incelemeler yapmış. İngilizceden çeviriler yapmıştır. Şairin eserleri Türkçe, İngilizce, Rumca, İspanyolca, Urduca, Hinduca, Polonezce, Çekçe ve İsveççe'ye çevrilmiştir. Dünyanın değişik ülkelerinden elliye yakın ödül almış Yedi Telli, Uyur Gezer, Beethoven'dan e, Aydınlığa Uyanmak, Avrupa Şiiri adlı eserlere imza atmıştır. Özellikle Yedi Telli ve Uyur Gezer'i hatırlayabilirsin can dostum.
Evet, neydi hocam bu diyebilirsin. Hani e, Osman Türkay'dan bahsediyor. Cengiz Aytmatov e, malumunuz Kırgız'dı. Bahtiyar Vahapzade Azeri'ydi. Şehriyar Azeri'ydi. İsmail Gaspıralı, e, Gaspıralı İsmail yani. Kırımlıydı ve e, en azından memleketlerinden yola çıktın hocam aynen. Osman Türkay, cevap Edirne, cevap E, işte bu. Batı ve Türk Dünyası şiiri testi on yedi ve soru on. Bu parçada tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir diyor. bin dokuz yüz yirmi beş Kerkük, Irak doğumlu bir şairdir. İlk öğrenimini Türk okulunda, orta öğrenimini Arapça eğitim veren lisede tamamlamıştır. bin dokuz yüz elli, doksan beş, elli beş değil efendim. E, doksan beş yılında Bağdat Hukuk Fakültesini bitirerek avukatlığa başlayan sanatçı, Irak Türklerin folkloru, Irak Türk'ü olduğunu söylüyor. Edebiyatı, kültürü hakkında yaptığı araştırmalarla tanınmıştır. Yazıları Kerkük'te Türkçe olarak çıkan Afak e, ve Beşir gazetelerinde yayımlanmış olup sanatçı Kerkük Horgatları ve Manileri, Kerkük Eskiler Sözü, Arzu Kamber Masalı adlı eserleriyle ün kazanmıştır diyor. Ata Tersi başından bahsediyor ve cevap Ankara, Özer Yaşkın. Evet, Cengiz Aytmatov, Ata Atacanoğlu, Osman Türkay Kıbrıslı sanatçı, Özer Yaşkın da değildi. Evet, o da Kıbrıslıydı değil mi can dostlar? Cevap Ankara, cevap işte bu. Batı ve Türk Dünyası şiiri testi on yedi ve soru on bir. Verilen bilgi, içerik ve dil özellikleri değerlendirildiğinde bu şiiri aşağıdakilerden hangisi, aşağıdaki şairlerden hangisi yazmış olabilir diyor. Bakalım, toprağın üstüne kölgeler salan, benim varlığımın cilası bayrak, zaferden doğulmuş Göy Türk'ten kalan, kurt başlı bayrağın balası bayrak, üç renkli bayrağın gölgesi, kölgesinde men, karaca toprağa vatan görmüşem. Zafer güllerini dövri, e, dövri kadimden e, bayrak ışığında biten görmüşem. Bayrak menliğimdir, bayrak kimliğim, bayrak öz yurduma öz hakimliğim. <clears throat> Dil özellikleri bakımından e, Azeri Türkçesiyle kaleme alınan bu şiir Azerbaycan Türklerinin özgürlük mücadelesine değinmektedir. Eyvallah. Azeri Ozan'ı soruyor. Dolayısıyla Bahtiyar Vahapzade olması lazım ki evet, şıklarda Azeri olarak sadece Bahtiyar Vahapzade var. E, Kırgız'dı, Ata Terzibaşı Iraklıydı, İsmail Gaspıralı Kırımlıydı, Osman Türkay ise Kıbrıslı Ozan'dı. Dolayısıyla cevap ne? Cevap Bursa, cevap B. İşte Batı ve Türk Dünyası şiiri test on yedi ve soru on iki. Aşağıdakilerden hangisi verilen açıklama ayraç içindeki sanatçıyla ilgili değildir? Edebi hayatına bin dokuz yüz otuz dört yılında yayımladığı şiirleriyle başlayan, bin dokuz yüz otuz altı yılında Ferhat ile Şirin'e benzeyen Uygurların ünlü epik şiiri Garip ve Senem'i sahneye uyarlamıştır Ziya Samedi, doğru.
Çocukluğunda Şahsenem Garip, e, Hürlukka, Emra gibi Türkmen Türk destanlarını dinleyerek büyüyen, eserlerinde hem yerel motiflere hem de yaşadığı çevrenin içinde bulunduğu kültür ortamının ayrıntılarına yer veren sanatçı ilk şiir kitabı Alma Yine Gülle Yeri, Elma Yine Çiçek Açıyor bin dokuz yüz kırk sekizde yayımlanmıştır diyor. Ata Atacanoğlu ki Türkmen e, ozanlardan biriydi, doğru. Efendim edebiyata ilk adımlarını şiirle atan sanatçı bölgedeki gazete ve dergilerde yazdığı çocuk şiirlerini Günaydın ve Ana Kucağı adlarıyla kitaplaştırıp bundan sonraki hayatını akademik çalışmalarıyla ön plana çıkmıştır. Nimetullah Hafız, doğru. Efendim İkinci Dünya Savaşı'na kadar daha ziyade cedidçilik akımı etkisinde şiirler yazan şair, Özbek halkının bağımsızlık özlemini dile getirmiştir. Şairin Tuygular ve Köngül Neyleri önemli şiirleridir. E, Taş Muhammetoğlu Aybek, doğru. Efendim Azerbaycan'ın önemli şairlerinden olan Samet Vurgun'un şiirlerini okuyan ve sanata da onun etkisiyle başlayan sanatçı, Yeşil Çemen Ağaç Altı, bir de ki Tün Çayı şiirleriyle tanınmıştır. Efendim Bahtiyar Vahapzade'ydi, Ayaz İshaki değil. Tatarların bağımsızlık mücadelesiyle ilgili ciddi e, mücadele vermiş olan isimlerden biri Ayaz İshaki. Yani şairliği de yok, öykücü veya siyasetçi gibi de değerlendirebiliriz. Dolayısıyla cevap Edirne, cevap E. İşte bu. Batı ve Türk Dünyası şiiri test on yedi ve soru on üç. Bu parçada aşağıdaki şairlerden hangisi tanıtılmıştır şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Didaktik şiirin kurucularından olan şair, şiirleriyle halkı adalete davranmaya, iyilik yapmaya, çok çalışmaya davet etmiştir. Bizim de gerçekten ihtiyacımız var. Atatürk'ün de ünlü sözü ya, bir tek şeye ihtiyacımız var, çalışmak. Evet, Antik Yunan döneminde yaşayan şairin günümüzde iki eseri ulaşmıştır. Bunlardan biri Teogoni ve diğeri ise çiftçi yaşamını anlatan İşler ve Günler. Zannediyorum İşler ve Günleri duymuş olabilirsiniz. Hesiodos ve dolayısıyla Homer, e, cevap e, A gözüküyor ama diğerlerinin üzerinde bir duralım. Homer e, ünlü İlyada ve Odessa e, adlı destanları derleyen derleyici, destan derleyicisi. Ezop masallarıyla ünlü isim, e, Aşil e, trajedileriyle ünlü bir isim. So- Sofokles diye yazılmış ama Sofok, yani böyle Sofokles herhalde diye okudu. Neyse, okuyamadın hocam. Haklısın. Bu da hani trajedileriyle ünlü bir isimdir. Lirik şiir ya da diğer bir ifadeyle. Cevap ne? Ankara. Cevap A. İşte bu.